Hepinize merhaba. Uzun zamandır video çekmiyordum ve paylaşımda da bulunmuyordum. Çok da içimden gelmiyordu. Sanırım bu salgın beni biraz fazla etkiledi. Ama sevgili Huriye ablam var. Burada komşum. Onun benden bir isteği oldu. Ben de seve seve dedim. Çünkü beni bir şekilde bir şeylerin tekrar tetikleyip işbaşı yaptırması gerekiyordu. Sağ olsun Huriye ablam bunu başardı. Şimdi ne yapıyorum? <coughs> Böyle bir kasesi varmış. O artık bunu kullanmak istemiyor. Neden kullanmak istemiyor? Çünkü masasının üzerine bir aksesuar ihtiyacı vardı. Aradık aradık polyester, onun istediği gibi bir şey bulamadık. Dedik ki ne yapalım? Elimizdekileri değerlendirelim. Bu kaseyi değerlendirmeye karar verdik. Şimdi ne yapacağız? Bu kase içi düz ama dışı biraz şöyle tırtıklı bir kase. Ne yapalım dedik. Ben bunun bu yüzeyini kullanmak istemiyorum. Onun yerine böyle hamur kalıplarım var. Şöyle göstereyim. Bu hamur kalıpları da arzu et derseniz eğer bana yazarsanız sizin için de temin edebilirim. Böyle güzel, biraz siyah olduğu için belli de olmuyor ama şöyle yakından göstereyim. Şöyle çiçek kalıplarım var. Şöyle çok güzel yaprak kalıpları var. Ama benim en favorim bu. Gerçekten bu kalıbı çok seviyorum. Şöyle hamurumu da göstereyim. Ben bunlarla bir çalışma yapıp bunun etrafını komple süsleyip gerçekten Huriye ablamın da seveceği güzel bir renge boyamak istiyorum. Sonucunu sizinle paylaşırım. Eğer çekebilirsem yapım aşamalarında video çekmeye çalışırım. Yalnız olduğum için, tripodumda bir problem olduğu için maalesef çekemiyorum. Kızım müsait olur da benimle ilgilenirse o kamerayı tutar, ben yine sizin için çekim yaparım. Yoksa bitmiş halinde sizinle paylaşırım. Detay öğrenmek isterseniz lütfen bana DM'den ulaşın. Hepinizi çok seviyorum. Yapım aşamalarında umarım görüşürüz.